Herkese yepyeni bir videom. Merhabalar arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizlerle gençler XPREYTR ailesinin SG Highway videolarından bir tanesini çekiyoruz.
Make the ground shake.
Ve şuradan çok dehşet bir hop bunu aldım abi ama siz şu an bittiniz. Sen kime target atıyorsun canım benim? Sen kime target atıyorsun ama ben ölmeyeyim ne olursun. O abi beni çocuk geldi ve beni gerçekten kurtardı ama hop vurma <laughs> tamam. Abi süper ya gerçekten ben şöyle hemen kaçmak istiyorum. <laughs> Çocuk geldi ve beni bir kalpten kurtardı. Ben de diğer çocuğu kurtardım aslında ona bakarsanız. Hani o çocuk target atıyordu birine. Ben de geldim diğerini kurtardım. Her neyse şimdi ama bu senin ölmeyeceğin anlamına gelmiyor Ahmet Rekt kardeşim benim, canım benim. Şimdi eğer senin bir kılıcın mılıcın yoksa ve sen bu chest'e atlamamışsan diyecek kim? Atlamışsın. Ben de şöyle bir hemen envanter düzenimi değiştirdim. Ve sen kardeşim senin o diğer donunu monunu ben her şeyini istiyorum. Benim onlar. Sen ne yaptın? Benden çalamazsın kardeşim onları ve sen sıkıştın burada bir yerde. Her türlü senin ecelin geldi kardeşim. Ecelinin adı da Ata KRV XPREYTR Ata. Gel bakalım kardeşim, gel bakalım kardeşim. Ama lütfen abi iki kalple de kaçmazsın yani, anladın mı beni? İki kalple de kaçmazsın kardeşim benim. Solda, sağda pardon. Bir tane daha adam var, sağ sol karıştırdık abi. Böyle bir şey olamaz ya. Ben burada niye speed almadım abi? Niye speed almadım? Neyse. Neyse neyse neyse. Go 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 go.
Ben bu çocuğu kesiyorum abi, ondan sonra bitiyor bu oyun. Gel bakalım kardeşim, senin her şeyin bana lazım. Senin her şeyin bana lazım kardeşim. Ama ne olur Ahmet Rekt ya, Ahmet Rekt ya. Bak gel artık ama Punisher şeydi. Punisher mıydı bu ya? Neyse öyle bir şeydi. İskelet kafalı pelerinli canım Ahmet Rekt kardeşim benim. Gel bakalım kardeşim benim. Hadi bakalım, hadi hadi ama artık lütfen ya.
Gel artık be. Allah'ını peygamberini. Ulan kılıcın var mıymış senin? Abi yok artık ya. Bak bir salın artık beni. Ben target alabilirim ama siz atamazsınız kardeşim. Bu oyunun kuralı muralı hepsi böyle, senin oltan var ayrıca. Senin oltan var. Böyle bir şey olamaz. Bu oyunda böyle bir şey yok arkadaşlar. Benim oltam yoksa kimse bana target atamaz. Ama şu an benim bir oltam olmuş olsa var ya sen bittin kanka. Sen burada gerçekten bittin yani. Senin ömrün hayatın da bitti. Her şeyin bitti senin. Ben hemen şunları bir giyeyim. Sen bittin kanka ya. Abi süper. Hani bu kadar başka bir şey istesek olmazmış yemin ederim. Sen iyi misin lan? Sen kardeşim sen nesin lan? Ha, tahta kılıç eleman seni gel. Gel. Kimin oltası var? Kimin oltası var gel. Al bakalım canım benim sen. Al. Al. Oha! Oha bu çocuk nereden çıktı? Bu çocuk nereden çıktı? <laughs> Oh, bu çocuk nereden çıktı? What? Çocuk bir anda teleport oldu ha. <laughs> Oha arkadaşlar.
Oha, what the fuck? Neyse. Gençler, şu çocuğu da kestiğimize göre abi çok iyiyiz şu an. Drop gördüm ben. Anam Allah. Ama bir salın, benim yemeğim de yok ki burada ya. Benim burada yemeğim de yok ya. Şuradan şöyle yemeğimi almak istiyorum buraya çünkü. Kardeşim sen gel o zaman. Ha, yakacak mısın sen? Sen yakacaksın. Sen yakacaksın. Benim okum olsa var ya sen bitmiştin ya. Sen zırhta benden öndesin, o yüzden sana şöyle güzel bir... Evet, sen kardeşim ok atmayı daha bilmiyorsun. Beni keseceğine mi inandın ya? Bir de oraları temizliyor böyle yazık. Al al. Al gel gel. Aa kardeşim sal. <laughs> Aynen kanka ya valla. Neyse. Bir okum olacaktı var ya şimdi senin hiç ben direkt lobiye yatardım ya. Sen öldün. Kardeşim <laughs> sen önce kanka bir arena PvP'ye gir. Orada bir kendin bir çalış bakalım, bir şeyler yap. Neyse, teşekkür ederim zırhı bana direkt taşıdığın için kanka. Neyse ben şuradan hemen bir demir kılıcımı yapmak istiyorum. Burada drop da düştü arkadaşlar. Onu hemen gideceğim ben drop'a da. Çünkü o droplar benimdir yani. Lütfen arkadaşlar. Şurada bir eleman daha var ve 4 killimiz var bizim. Yok, eleman yok mu? Yok, eleman var. Ama eleman nerede? Elemanı göremedik biz. Her neyse. Drop'umuz neredeydi arkadaşlar ya? Drop. Neyse ya valla. Yani zaten full setiz de bir diamond falan bir şeyler çıksaydı aslında güzel olabilirdi. Şimdi şunları şöyle atmak istiyorum arkadaşlar. Ölüm maçı başlıyormuş abi ya. Neyse ben de drop diyorum hala. Tamam. O zaman bir tane gap mi alıyoruz gençler buradan? Evet, bu çocuğun durumları da kötü. Şuradan bir tane gap alalım bakalım. Gel takım kardeşim benim. Şöyle bir hemen envanter düzenimizi çakalım abi. Sen gel, sen gel, sen git, sen gel. Öyle. Sen gel bakalım kardeşim. Sen yapamıyorsun ama bak ben yapabiliyorum. Ben de yapamıyorum. Bak yaptım ben. Benim okum yok bu arada. Keşke ok alsaymışım. Gel. Gel. Baltalı eleman seni. Baltalı. Baltalı, baltalı, baltalı. Benim kılıcım var, ben kırabiliyorum ama sen kıramıyor olabilirsin. Üçlü takım falan değil. Aa, üçlü takımlar abi gerçekten. Ben üçlü takımla keserim bu arada gençler. Evet, üçlü takım. Bir ok gelmedi mi ya gerçekten? Evet arkadaşlar, yani anlatmaya gerek yok, zaten görüyorsunuz. Üçlü noob takımın içinden geçtik. Hani belki üçlü değillerdi ama o ikisi kesinlikle takımdı. Neyse arkadaşlar, biz de yani hani bu oyunu oynadığımız için üçlü takım, 4 takım, 5 takım hiç kimse fark etmez arkadaşlar. O yüzden evet, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.